Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Filmler ve Diziler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 5 tane bilinmeyen bir dizi önereceğim. Aslında biliniyor, Netflix'e gizleneceği biliniyor. Bunları sizlerle öğreneceğim. İki sesten mikrofon alıyorum. İnşallah sesim çok güzel çıkıyordur. İnşallah. Bu karantina altında sizin keyfinizi getirecek filmler önereceğim. Zaten bir sezonluk, iki sezonluk filmler, zaten devamı gelir mi bilmiyorum. Gelince de izlersiniz zaten. Hiç önemlisi yok. Niye kamera böyle çekiyorum? Artık böyle YouTube cemaatı böyle, ben burayı yazdım. Evet, birinci dizimiz Stranger Things. Bu dizi zaten her, yani YouTube'a yazsanız bile, nasıl diyeyim, her şeyi yazsanız bile her zaman bulunuyor. Evet, mikrofonu yakınlaştırdım biraz.
This is Hawkins.
Nasıl diyeyim, ya yazın YouTube'a dizi önerini, Stranger Things birinci çıkar. Bence onu, ben de onu bire yazdım.
One of the worst thing that's ever happened to me in the 4 years I've been working.
Anlatmaya gerek yok ama ben yine anlatayım. 80'li yıllarda geçiyor. İşte bir korku ve fantastik bir arada izleyebiliyorsunuz.
Was when an owl attacked Eleanor Gillespie's hen because he thought that her hair was a nest.
Zaten Netflix'te hala birinci sırada bu dizi bildiğime göre. Hala onun birinciliğini geçemedim. Ve güzel bir dizi. Zaten şu an size fragmanını görüyorsunuz. Zaten ya, izlemişsinizdir bile. Boş boşuna öneriyorum. İkinci dizimiz, bence bunu çoğunuz demedi mi? Yarınız bilmiyorsunuz. Loving With Yourself. Loving With Yourself. İnşallah doğru söylemişimdir. Bu diziyi fazla anlatmayacağım. Zaten görüyorsunuz. Anlayacağınız zaten. Fragmanını şu an izliyorsunuz. Gizemli bir tedavi sonucu sonra adam klonu oluyor. İşte klon olduktan sonra onun geçen macerası ve olayları.
Path of life brings us many troubles.
Aksiyon da var film içinde. Her şey var. Güzel bir komedi dizisi zaten biliyorsunuz bu baş karakterdeki adamı.
Pain, sadness, humiliation.
Ünlü bir adamdır komedi filmlerinden.
How can this body will rebuild your DNA better than ever?
Zaten şu an dizide fragmanını görüyorsunuz. Güzel bir dizi.
A better you, the best you can be.
İzlemenizi tavsiye ederim. Zaten bir sezonluk bir dizi, 8 bölümden oluşuyor büyük ihtimal. Ben bitirdim.
That's what I want.
Eğlenceli, karantina altında izlenecek bir dizi.
How do you feel?
Üçüncü dizimize geçelim. Locke and Key. Bu zaten Netflix'e yeni geldi. 2020'de geldi. Yeni geldi derken niye düşündüysem 2020'de geldi işte. Güzel bir dizi, bir sezon, hatta
I could never get your father to talk about his life here.
yeni sezonu çıkacak. Netflix öyle bir müjde, yeni sezon geldi diye yazı yazdı. Çıkacak ama bildiğiniz gibi çekimler olmayacağı için artık 2021'i mi bular, neyi bular o zaman olur.
My kids need a home.
Does it have to be this home?
Konusunu anlatmak gerekirse zaten fragmanı görüyorsunuz. Çok böyle nasıl diyeyim, hayal gücüne sahip bir dizi. İşte anahtarlı eve gidiyorlarmış da anahtarları buluyormuşlar da onu yapıyorlarmış da. Öyle eğlenceli, bilim kurgulu, aksiyonlu, korku da var bazen ara sıra içinde.
Key House is filled with amazing keys.
Güzel bir dizi, film diyecektim bir arada. Güzel bir dizi, izlemenizi tavsiye ederim bence.
Listen for them.
Zaten şu an size fragmanınızı görüyorsunuz.
You hear that?
Dördüncü dizimiz Daybreak diye bir dizi. Zaten bu da komedi dizisi. Bunun konusu zaten şu an hala fragmanı, hala ne, şu an fragmanını görüyorsunuz. Bunun konusu ise arkadaşlar Bir nasıl diyeyim, yetişkinler ölüyor, gençlere kalıyor hayat. Böyle bir olay. Bu da bir sezondu. Güzel bir dizi. Hatta ben ikinci sezonun çıkmasını isterim bu dizinin ve çok eğlenceli komedi bazında. Sadece komedi bunun üstünde ve nasıl diyeyim, çekimleri iyi, şeyleri iyi, güzel bir dizi, eğlenceli bir dizi. Zaten ben nasıl yabancı mizahdan anlamazdım. Bu diziden sonra anlamaya başladım ve bayağı da iyi. Sadece bu kanalda dizi önermeyeceğim. Onu söyleyeyim. Yani dizi önermeyeyim derken de böyle sadece öneri yapmayacağım. Ayrı ayrı içerikler gelecek. İnşallah tutar. Yemin ederim bak, Instagram'dan açtım sayfa, buradan açtım sayfa. Bu inşallah tutar. Beşinci dizimiz, son dizimiz Russian Doll. Zaten bunu duymuşsunuzdur. Bu 2019'da mı geldi, 2020'de mi tam bilmiyorum ama bu dizi de çok eğlenceli. Hatta bir film var. Ölüm Günün Kutlu Olsun diye bir film, hatta iki tane bir ikisi çıktı. Onun gibi bir film. Güzel bir 8-9 bölümde oluşuyor galiba, hatırlamıyorum. Her gün doğum gününde aynı günü yaşıyor. Kadın ölüyor, aynı günü yaşıyor. Kadın ölüyor. Bu da komedi bir dizi. Hatta bunun da ikinci sezonu çıkacak. Öyle bir şey hatırlıyorum. Zaten görüyorsun şu an fragmanda şimdi. Kadın öldü, ölüyor. Bir daha günü yaşıyor. Gidiyor araştırıyor işte ben niye tekrar şey yapıyorum diye onun macerasını anlatan bir dizi. Evet beyler, bayanlar, bugün sizlere 5 tane dizi önerdim. Fazla bir Stranger Things ya, biliniyor ama öbürleri bilmiyorum. Siz izledin. Belki aranızda izleyenler de var hepsini. Bunları size önerdim. Bu daha ilk videom. Daha güzel videolar gelecek inşallah. Ben şimdi diyeceğiniz bu tarafa bakıyorum çünkü ekranı gördüğüm için şu tarafa bakmam lazım. Şuraya bakmam lazım. Bakamıyorum. Evet. Size 5 tane dizi önerdim. Zaten kısa olmasını istiyorum videoların da. Uzun video ne yapacaksınız? 10 dakikalık video mu yapayım bir dizi önerisi için? Bu kadar da hiç beğeni abone istemiyorum. Zaten 0 abone de kalacak galiba, anlamadım. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.